Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Yeni şey gelmiş. Yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Bayağıdır oynamadım. Buhar şefesi gelmiş. Evet, hesap yeni arkadaşlar. Ver. Bunlar ne? Neyse. Hemen başlayalım. Dur dur dur. Tamam. Tıkıcık tıkıcık. Bayağıdır PUBG oynamadım arkadaşlar. Yani 2 ay olmuştur. Ya giriyorum, adam akıllı oynamıyorum. Ve telefon yanıyor. Hadi kardeşim be. Tıkır tıkır. Şunu arttıralım da. Evet, kontrolleri yapmadım. Zaten yapsam ne olacak ama. Ne olmuş lan buna? Tren havada gideyim kayın. Nerede lan tren? Trene bakacaktım. Evet arkadaşlar, bakalım. Evet. Modu var mı? Kasırga treni. Tren gelmiş ama. Arkadaşlar, biz bir kasırga trenine bir gidelim bakalım. Hemen şurada zaten. Tut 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 tut. Yeni yükledim ya. Şey mal öğretiyor sanki.
Elleri havada. Mega kutu açtık altın. Biraz ses katmak için açalım. Mega kutu açtık. Altın yolla. Leon Spark. Pardon. Leon Spark. Ananın anı. Karakterime bakmayın. Çıplak ya. Geliyor mu lan? Ama bu ne? Trene çarpınca ölüyorsun. Bunu da aldık arkadaşlar. Orada gördüm mü? Thompson'ı alırdım da. Hop. İki parmak oynamaya oynamaya var ya. Ananı. Oğlum benim telefonda jiroskop var. Ben niye açmıyorum? Geç olsun. Yoktu lan. Aga be, 10x'teydi lan. Tüh, unuttum onu. Oo maşallah. Al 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 al. Ah. Gördüm. Oğlum bu kadar da kasmasın ya. Telefon. Şöyle ol. Bu kadar da kasmazsın.
Ha, tren geçiyordur. Aha, tren. Train.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Bekle bekle. Ha, bekle beni. Wow. Oha. Tamam tamam, durun durun. Gel buraya. Orospu çocuğu niye sıkıyorsun 2 saattir? Zıplasam ne olur ha? Bak, gitmiyormuşum. Açalım şunu. Ne oluyor lan? Ha, orada durduracağız. Evet. Eh anasını. Kanka ne yapıyoruz ki biz? Ha. Çubukta durduruyormuşuz. Ben de şimdi çubukta ananın amı ne yapıyorsun? Hadi bakayım dur. Oğlum bu ne ama? Bir saattir ses fırlatıcısı için mi? Ananı sikeyim. Sikeyim. Güzel olmuş trenin gelmesi. Buradan atlarsam öyle bir ölürüm ki. Eyvah! Lan video uzun olacak. 15 dakikadan uzun olunca sıçıyoruz. Arabayı patlattık ha. Bir sonraki durak kardeş.
The train is now approaching.
Gatka'ya gidiyor.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Gatka'ya gidiyor kanka. Tren de Gatka'ya gidiyor.
The train is now approaching.
Aha bak. Hop.
Ben mektebini çok severim. Şuraya geç. Ananı sikeyim. Aa! Şunu şunu. Lan tren şimdi. Neyse. Motora binek. Bu motor da yeni gelmiş galiba. Yok. Yeni mi gelmiş anlamadım. Yeni gelmiş bu motor galiba. Bu şey var ya, çimen kesme motoru. Ona benziyor kesin. Ben mektebini çok severim. Arkadaşlar ölelim de videoyu sonlandıralım çünkü 15 dakikanın üzerinde olunca şey oluyor. Doğrulama istiyor. Benim de maşallah bir sürü hesabım olduğu için, bir sürü YouTube hesabım olduğu için, hepsinde de kendi telefon numaramı kullandığım için yani sıkıntı oluyor. Onun için aha öldük, tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Artı kaç verdim? Artı 81 verdim. Neyse. Hepinize görüşürüz.